Beylem, sevdin mi denizi? Yoksa havuza mı gidelim? Hadi toplarını al da gidelim havuza. Sen sevmedin denizi. Hadi şuradaki şeyi al, şuradaki poşete koy. Toplarını alman yeterli. Evet. Seni gömelim mi kuma? Aa! Ha, onları da at canım. Aferin. Ada kucağımda. Kirlenmesin diye koymuyorum. Hadi hadi al da gidiyoruz canım, gidiyoruz. Hadi gel. Gel.
Bir tane tuttum.
Ayağın yoksa çamura mı battın? Batıyor musun yoksa bataklık mı orası? Şurada kule yapmıştık. Kim bozdu kulemizi? Kulemizi kim bozdu Beylem? Hadi gel ayaklarını yıkayalım. Çık artık oradan. Şu toplarını da poşete koy anneciğim. Sen koy aşkım. Hadi. Atla bakalım çukura. Aa, düştü.
Hadi.
Hadi o zaman senin ayağın yanabilir ama kumlarda. Terliğin nerede? Terliğin nerede aşkım? Dur o zaman ben adayı bırakayım da sonra seni alayım, olur mu? Sonra da toplarımızı alırız, tamam? Bir tane anne öpücük at. Güzel öpücük at. Bay bay yap. Öpücük at. Öpücük atarken zıpla. <laughs> Aferin sana. Sen de mi öpücük atıyorsun? Sen de öpücük at. At. <laughs> Hey. Çok atma bak orada yüzüyorlar. Oo, yavaş at onu, o büyük.